Hayırdır?
Anket yapıyoruz da sokak röportajı.
He.
O yüzden dedim vatandaşın Cumhur...
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Neden Kılıçdaroğlu?
Ha neden Kılıçdaroğlu? yirmi bir yıl, yirmi beş yıldır ne yaptı? Afganlı benden iyi geçiniyor, Suriyeli benden iyi geçiniyor. Ben bir gaziyim, gazi. Anladın mı? Emekli bir gaziyim, polisim ben. Nedir bu? Yol geçen hanım burası. Biz bu vatanı nasıl kurtardık bunu bilir misin? Dünyada ilk devleti kuran bir milletin evlatları iki tane teröriste teslim olduk. Öyle Allah'la Muhammed'le bu iş yürümüyor. O ayetleri gelsin bir açık, tarafsız bir kanalda bir tartışalım. Anlatabildim mi? Ha diyeceksin ötekiler çok mu iyi? Hayır. Kimse peygamber de değildir. Ama benim önce atam, sonra dinim, benim dinim Adem'le başladı. Allah'ın nurundan yaratmış olduğu her zaman peygamberini getirip getirip arabada yiyorlar. Ha bunlar mı? Ne bu ya? Bu ne? Ben asgari ücretin üç katı maaş alırken şu anda asgari ücretin altına düştüm. Nereye gidiyor bu? Ben niye iki tane keleş mermisi yedim Kızıl, Kızıltepe'de de geldim buraya? He? on beş yerden maaş alıyor beyefendinin adamları. Evet. Bak şu hale bak, şu sel felaketi, şu deprem. Üç gün sonra gidiyorlar oraya. Kimin milleti o? Amerika'dan, Yunanistan'dan, oradan buradan mı getirdik o insanlar? Onlar benim atalarım, benim kardeşlerim onlar. Neredeydiler? Yok yardımı sen değil ben yapacağım. Niye sen yapıyorsun? Herkes gelsin işte koşuyor, Allah razı olsun. Ya bu nedir ya? Biz bu millet değiliz. Benim atalarım otuz bin yıllık tarihi var Türk milletinin. Dünyada ilk devleti Tibet'te kuran Nuh Aleyhisselam'ın üçüncü oğlu Yafes'in torunu Tork'tur. Türk ismi oradan gelir. Kürtler bizim öz ve öz kandaşlarımızdır. Kardeşlerimizdir. Sümerliler, Urartular, Lidyalılar, Fenikeliler. Tarih okusunlar. İlber Ortaylı da tarihçi olursa bu millet böyle kırk bin parçaya bölünür. Gelsin tarih dersi vereyim ona belgeyle beraber. Gitsinler o Tibet'i bir incelesinler. O yasaklı bölgeye bir girsinler. Güçleri varsa, cesaretleri varsa ben girdim. Sapar Murad'ın döneminde. Anladın mı? Benim önce babam lazım bana, atam. Atatürk'te atam, Osmanlı'da atam, Selçuklu'da atam, Karahanlı atam, Göktürkler atam, Hunlar atam, Huriler atam. Bu milleti kırk bin parçaya bölmesinler. Anlatabildim mi? Ha, onun için bunun gitmesi gerekiyor. Kusura bakmasın. Gelecek. Onu da deneriz. Olmadı mı? Ona da bir tokat, o da gider. Bu millet, bu analar ne evlatlar doğurdu biliyor musun? Yavuzlar, Kanuniler, Fatihler, Osmanlar, efendim Göktürkler, Atillalar, Çin'i yerle yeksan ettik. Moğolistan'ı yerle yeksan ettik. Roma'yı dağıttık. Anlatabildim mi? Efendim bin yetmiş birde Malazgirt'e girenler, Selçuklular, beş tane Selçuklu devleti. Sen şimdi bunları bıraktın. Katar, Suriye, Afganistan, Allah belasını versin lan. İki sene kaldım Cidde'de. Adam camide uyuyor. Bunlar mı Müslüman? Onları getirip de Haşimi'ye endeksleme. Haşimi'ye endeksleme. Haşimi benim peygamberimin atası. Onlar da Türktür, Türk. Asya'dan oraya intikaldır Kureyş kavmi. Adam ne diyor Resulullah? Ben Arap'ım, Arap benden değildir. Ne demek istiyor? Ben Arabistan'da doğdum ama Arap değilim diyor. Benim ruhum Allah'ın nurudur. Adem'den önce bedenim Adem'dendir diyor. Birileri hala Arap, Bedevi yapacak onu. Allah'a havale ettim onları be. İki tane mermi yedim geldim Kızıltepe'de bak. Aldığım maaş yedi milyar.